Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Sırada zamirler var. Zamirler önemli sevgili arkadaşlar. ÖSYM zamirleri çok sever. Zamirin diğer ismini bilin, adıl olduğu aklınıza gelsin. Peki zamir ne işe yarar hocam derseniz ismin yerine geçen sözcüklerdir sevgili arkadaşlar. İsmin yerine geçen sözcüklere ne diyeceğiz? Adıl, diğer ismiyle zamir diyeceğiz. Zamirleri biz ikiye ayırıyoruz. Sözcük halindeki zamirler ki bunlara aşinasındır. Ek durumundaki zamirler, bunlar koca bir paragrafta görmekte zorlandığımız zamirlerdir arkadaşlar. O yüzden hemen neyle başlayalım? Sözcük durumundaki zamirler. Kişi zamiriyle başlıyorum sevgili arkadaşım. Türkçe'de kaç tane kişi var? Sen varsın, ben varım, o var, biz varız. Siz varsınız, onlar varlar sevgili arkadaşlar. 6 kişiden oluşuyor Türkçe. O zaman sevgili arkadaşım Türkçe'de 6 kişi varsa 6 tane kişi zamiri vardır diyeceğiz. Peki hemen örneklere başlıyorum. Haftaya ben sunum yapacağım. Beni gördüm kişi zamiri. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Beni benden, seni sana, bunları gördüm kişi zamiri. Bakın bir cümlede 4 tane kişi zamirinden bahsediyorum. Sizin öyle çalışmanız onları sevindirdi. Sizin, onları derken 2 tane kişi zamiri. Sen de benim kadar gerçekleri biliyorsun. Sen, ben, kişi zamiri 2 tane. Bizim zamanımızda her şey çok güzeldi dedim. Biz, kişi zamiri, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Peki dönüşlülük zamiri kendi sözcüğüyle yapılır ama dikkat etmem gereken ufak tefek ayrıntılar var. Bir cümlede, bir paragrafta kendi sözcüğünü gördüğüm zaman dönüşlülük zamiri diyeceğim. Şimdilik öyle diyeceğim, ayrıntılarını sana anlatacağım tek tek. Peki insanlar her zaman kendi çıkarını düşünür. Biraz da mesaj niteliğinde oldu sanki. Kendi sözcüğünü gördüm, dönüşlülük zamiri dedim. Peki bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Kendi sözcüğünü gördüm, dönüşlülük zamiri dedim. Bunu kendisi başardı. Kendiyi gördüm, dönüşlülük zamiri dedim. Koca evi kendileri boyamış. Kendiyi gördüm, dönüşlülük zamiri dedim. Geldim şimdi ayrıntılarına. Aman dikkat. Sevgili arkadaşım, bakın kulağına tuhaf gelebilir. Okuyorum ilk cümleyi. Bu zor soruyu ben kendim çözdüm. Hocam, kendim demek ben demek değil miyim diye aklına bir soru işareti gelebilir. Yani bu durumu gördüğün zaman hem beni hem kendimi gördüğün zaman aklına eş anlamlı sözcüklerin Bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu gelebilir. Hayır, bu gelmeyecek aklına. Bu bir istisnadır sevgili arkadaşlar. Dönüşlülük zamiri ile kişi zamiri aynı cümlede kullanılabilir. Bu tamamen anlamı pekiştirmek için yapılan bir durumdur. Aklında bulunsun. O zaman şu notunu mutlaka bir kenara al sevgili arkadaşlar. Kişi zamiri ve dönüşlülük zamirinin bir arada bulunması amaç olarak pekiştirmeyi gösterir ama kesinlikle anlatım bozukluğu değildir. O zaman bir cümlede hem kişi zamirini hem dönüşlülük zamirini gördüm, olabilir diyeceğim. Aklıma soru işareti takılmayacak. Başına gelecekleri o kendi düşünsün. O kendi derken hem kişi zamiri hem dönüşlülük zamiri bir arada kullandım. Anlatım bozukluğu değil, amaç pekiştirmektir. Kader diyemezsin, sen kendin ettin dedim. Yine amacım ne oldu? Pekiştirmek oldu. Anlamı kuvvetlendirmek istiyorum burada, aklında bulunsun. Geçtim. Aman dikkat, bir tane daha. Eyvah eyvah. Kızım kendi kendine oynuyor. Makina kendi kendine durdu. Adam sokakta kendi kendine konuşuyor. Peki burada ne olacak? İkileme olarak kullanılırsa artık kendi sözcüğü zamir olmaktan çıkar arkadaşlar. Anlaştık mı? Kendi sözcüğünü ikileme olarak gördüğün her yerde ne diyeceksin? Artık bu zamir değildir. Bu artık bir isimdir, ikilemedir diyeceksin. Geçeceksin. Bu da aklında bulunsun, önemlidir. Peki bir tane daha aman dikkatimiz var. Çocuk kendiliğinden düştü. Kendi sözcüğü yapım eki alırsa da zamir olma özelliğini kaybeder sevgili arkadaşlar. Bakın nasıl yapım eki aldı. Kendi, kendilik, in, den derken bakın şuradaki lıklik eki sevgili arkadaşlar yapım ekidir. Bu nedir? Kendimek diyemediğim için isim kök, kendilikmek diyemediğimiz için bu da isimden isim yapım ekidir. Yapım eki aldığı için sevgili arkadaşlar artık buna ne diyemeyeceğim? Dönüşlülük zamiri diyemeyeceğim. Yani zamir olma özelliğini yapım eki alarak ne yaptı? Kaybetti. Bunlar önemli notlar, aman dikkat et. Peki bir dahaki videomda işaret zamirine geçelim. Şimdilik görüşmek dileğiyle.